Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisini %100 ilk defa benden duyacaksınız. Diğeri ise eski site ancak az bilindik site olacak. Sitelerden birisi yatırım şartsız, diğeri ise 50 TL yatırım şartlı deneme bonusu veriyor. Dostlarım, ilk sitemiz 200 TL deneme bonusu veriyor. Görselde 200 free bet ya da 200 free spin yazıyor ancak direkt olarak nakit şekilde 200 TL veriyorlar. Eğer spor bonusu alırsanız en az bir katı kadar üçlü kombine olacak şekilde 1.60 oran ve üzeri şekilde çevrim yapmanız lazım. Eğer slot bonusu alırsanız da sadece Golden Tree slot oyununda geçerliymiş. Farklı oyunlara girmek kural dışı sayılıyormuş dostlarım. Normalde free spinleri de bu oyuna veriyorlarmış. Ancak şu an direkt olarak nakit deneme bonusu veriyorlar. Belki kuralı daha sonra değiştirebilirler. Ben her ihtimale karşılık sadece bu oyunu oynamanızı öneririm. Sonra kuralı biz bu şekilde yazmıştık deyip çekiminizi ödememezlik yapabilirler dostlarım. Deneme bonusuyla 2000 TL bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız 200, 3000 TL yaparsanız da 300 TL çekim hakkınız oluyormuş. Çekimden önce de 50 TL yatırım şartı var. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden talep etmeniz gerekiyor. Bonuslar otomatik olarak veriliyor dostlarım. Site bugün açıldı ancak hala eksikleri var ve hala optimizasyonu devam ediyor. O yüzden bazı noktalarda donmalar yaşayabilirsiniz dostlarım. Sitenin adı La Casa Bahis. Güncel giriş adresi şu an yok dostlarım. Bir sonraki adresi de 1 olacakmış. Buyurun, daha önce hiçbir yerde duymadığınız yepyeni bir site. Dün söz verdiğim gibi beğeni attığınız sürece hiçbir yerde duymadığınız siteleri ilk defa benden duyacaksınız. Rica ederim böyle siteleri görmek istiyorsanız beğeni atın. Beğeniyi yeni siteler bulup oynayabilmek için aslında kendiniz için atın dostlarım. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 250 free spin ya da 100 free bet deneme bonusu veriyor. 250 free spin Popok Gaming sağlayıcısının Diamond Flash slot oyununda geçerliymiş. Bu free spinlerden gelen kazancı istediğiniz slot oyununda kullanabiliyormuşsunuz. Ayrıca free spin satın alımı da serbestmiş. Eğer free bet alırsanız üçlü kombine kuponlarda her bir karşılaşmanın oranı da minimum 1.75 ve üzeri olacak şekilde kullanılması gerekiyormuş. Free bet sadece futbol ve basketbol maçlarında geçerliymiş. Deneme bonusuyla kaç para yaparsanız yatırım şartsız kaç para çekebileceğinizi ekrana yazıyorum dostlarım. Tek tek söyleyip videoyu uzatmak istemiyorum. Bu sitemiz deneme bonusunu canlı yardımdan veriyor. Sitenin adı Betmarino. Güncel giriş adresi de 813. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.